Şunu bunu yap, daha çok takipçi kazan, etkileşimin artsın falan filan anlatıp anlatıp duruyorsun. O zaman niye senin her videon bir milyon izlenmedi? O zaman sen niye şöhret falan olamadın? Çok alakasız bir soru değil ama bir yandan da acayip bir soru. Şimdi bunu kendim için açıklayacağım. Tanımadığınız binlerce insan belli reklam kuruluşlarında, P R'cılık şirketlerinde strateji kuruyor. Güzel işler çıkarıyorlar ve kameranın önüne geçmeyi tercih etmiyorlar. Çok iyi sonuçlar da ortaya çıkarmalarına rağmen tanınmıyorlar. Ancak bir kişi olarak insanların karşısına çıktığınızda herkes sizi sıfırdan tanımaya başlıyor. Dolayısıyla sizin de ciddi bir mesai verip aylar boyu içerik üretmeniz gerekiyor. Ne kadar arka planda çok iyi strateji kurmuş olsanız bile. Ve şöyle bir durum var. Ben hiçbir zaman müthiş bir hile bulduğumu söylemiyorum içerik üretmeye dair, etkileşim almaya dair. Bu disiplinle birlikte doğru işbirlikleriyle ortaya çıkarılması gereken bir netice, ortaya çıkan bir sonuç. Şunu yaparsan daha çok etkileşim alacaksın, başaracaksın demiyorum. Bunu şu süre, şu çabayla devam ettirirsen başarabiliriz diyorum. Tabii ki ben de bu çabayla içerik üretmeye devam edeceğim. Çünkü bu uzun zamandır yaptığım bir şey de değil. Ama artık böyle yapmaya karar verdim. Bu işin hileli bir formülü yok, benim için de yok. İçerik üretmek işi sabırla devam etme işi. Ve ben kendim olarak da içerik üretmeye yalnızca bir süredir devam ediyorum. Ben içerik üretmeye devam ettikçe bu süreç kendi kendini kanıtlayacak zaten.